İnternete hoş geldin Atakan.
Oh, hoş bulduk abi.
Video müzik ya da sosyal medya. İkisinden biri bugün internetinden tam bir saat yemeyecek. Freezone'dan kafana göre bir saat yani. <laughs> Peki sen hangisini seçeceksin? Mesela Dilfena'nın yeni single'ı çıktı. Gel Zomat. Öyle değil mi Dilfena?
Öyle.
Üstelik yüzyılın en iyi golleri videosu da var.
Yapma.
Bu arkadaş da orada orta sahadan gol atıyor. Yine üstelik bebek gülüşü de var. Gül Mukereno. <laughs> Söyle bakalım Freezone'la Atakan. Video müziği mi tercih edeceksin?
Bizi seç Atakan.
Seçeyim abla.
Tüh. Tam da hoşlandığın kızın internete yeni fotoğraflarını koyduğu gün.
Hoşlandığım kız.
Amazing. Alt çizgi. Cansu. Alt çizgi. 35.
Aa, Amazing Cansu 35.
Üstelik bugün Magnificent alt çizgi, Burcu alt çizgi 95'te yogaya gitmiş. Oh yeah. Söyle bakalım hangisini tercih edeceksin? Video müzik mi? Sosyal medya mı? Bak bunlardan birisi bugün bir saat boyunca internetinden yemeyecek. Atakan, hangisi?